Gaziantep'te bu yıl yaşanan kuraklık ve periyodisite nedeniyle zeytin üretiminde büyük bir düşüş yaşandı. Üretimde yaşanan düşüş zeytin satıcılarını ve halkı olumsuz yönde etkiliyor. Kuraklıktan ve zeytinin yok yılı olmasından dolayı zeytin fiyatının yüksek olması nedeniyle zeytin satıcıları umudunu gelecek yıla bağladılar.
Fiyat yüksek bu sene. Rekolte yok. Güneydoğu'da bu sene bizim Kilis'te, Nizip'te hiç yani zeytin yok. Bunlar da zaten Ege tarafından geliyor. Ege tarafından geliyor. Fiyatlar da bayağı yüksek. Halkımız yiyemiyor. İşte geçen sene 10 kilo alan bu sene 2 kilo 3 kilo alıyor.
Siz kaç kilo aldınız?
Ben hediyelik aldım. Şehir dışına götüreceğim için 30 kilo kadar aldım. Mecbur aldım ama. Yüksek de olsun.
Peki geçen sene o oranlar yüksek mi geçen seneyle oranla?
Geçen sene tabii daha oran yüksek. Geçen sene ben 100 kilo kadar alıyordum yani evlere. Ama şimdi 30 kiloya düştü. Bayağı düşük. Evet.
Teşekkür ederiz abi.
Ne zaman çıkacak?
Ya
Ya kaç 30 kilosu 200.
Şimdi şu an için geçen senekine nazaran bu sene talep daha çok, yani zeytin alıcısı. Bu dışarı mal olduğu için güzel, kaliteli Manisa'dan geliyor, Edremit'ten geliyor, Antalya'dan geliyor. Türkiye'de en çok zeytin Manisa, yani bu Ege tarafında olur. Sen geçen sene bizim Antep, tamam Antep'te vardı, şu an için bu sene yok. Geçen sene bundan pahalıydı zeytin yani. Sen bakma yani şimdi şu an için biz zeytin satıyoruz ama pek para da kazanmıyoruz. Yani halkın için ufak tefek karımızı koyuyoruz.
kuraklıktan dolayı kuraklık nasıl etkiledi peki size?
Satışı hiç etkilemedi Allah'ın keremine şükür. Yani satıyoruz. Ben buraya ne kadar mal getiriyorsam hepsini satıyorum yani. Hele yani halkın bir şikayeti yoktur.
Ama daha fazla olabilirdi.
Daha pahalı diyorlar ama.
He?
Daha pahalı diyorlar geçen seneden.
Tabii haliyle pahalı olacak. Yani şimdi bugün diyebilirim ki ne petrol şu fiyat. Yani geçen senenin fiyatına mı şimdiki petrol? Ondan sonra mercimek geçen sene 5 kağıtta şimdi 8 kağıt. Nohut 5 kağıtta 8 kağıt. Yani haliyle bu da üzerine koyacak. Yani yeşil zeytin de üzerine koyacak. Bu yerinde saymıyor yine. Bunun en kötü ihtimal bağışı toplamak 50 kilo mal toplar bir kişi. 50 kilo bak şunu. Ne yapar bu? Zaten bir kişinin yövmiyesi 50 kağıt. Ha. Yani bu pahalı değil aslında, yani her şey, emeğe zor olan bir meslek bu. Zeytincilik.
Teşekkür.
Pazar olsun abi. Zaten para veren abi. Aa yanına gelin de sen yüzünü gör. Sigarayı saklayalım. Bir tane görüntüler hiç sigara yap. İçmeye geç sigara.
Bu sene bizim burada bölge olarak zeytin yok. Malum Ege, Akdeniz çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, bundan 10 gün, 15 gün önce Nizip bölgemizde yine milyonda bir zeytin çıkıyordu. Yerli olarak gemlik ve cins dediğimiz zeytinler var. Bakın şurada görmek isterseniz size yardımcı olabilirim, gösterebilirim. Onun şimdi burada kırılmışı var. Organik olarak, yerli mal olarak. Ondan sonra onun mevsimi bitti. Zaten çıkmıyor. Şimdi Ege, Akdeniz bölgelerinden zeytine çalışıyoruz. Çoğu bölgede kuraklık var. Zeytinlerin hepsi efendime söyleyeyim kurumuş vaziyette. Bazı bölgelerde kurtlu kısımları var. Biz bunun Ege ve Akdeniz'in gündemde olan ve ülkemizin, dünyamızın kabul ettiği domatgillerden dediğimiz zeytinler var. Manzalin dediğimiz zeytinler var. Yine cinse yakın olarak. Ayvalık dediğimiz biberler var. Şu anda zeytinin efendime söyleyeyim ölüsü 7,5 lira. Evet.
En düşük 7,5.
Ölüsü 7,5 milyon, evet.
En fazla?
Yani en fazla bunu 9 liraya bak, 9 liraya kadar 8-8,5'a mal alıyoruz. Yine domatın canlı kırılmamış kısımları. Yani bu domat dediğimiz kısımlar bakın marketlerde içinde kırmızı biber olur, oluştururlar. Biliyoruz belki hepimiz. Evet, bunların köylü olarak elinden aldığımız mallar. Yani elekçilerin eline geçse biz irili ufaklı kırdırıyoruz. Bu elekçilerin eline geçse yine bizim elimize de geçmeyecek. Zorla köylere saldırarak oradan buradan malum getirmek zorunda herkes. Biz de o şekilde getirip yani çok çok zor şartlar altında yani bu sene. 10 lira 100 sene daha verecek inşallah bacım.